Merhabalar, ben Aras ve bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden yerel seçim oyunu 2024'e devam ediyoruz. Şimdi en son ne yapmıştık geçen bölümün konusu İzmir'i almış olmamızdı. Şöyle göstereyim. İzmir'deki oy oranlarına bakalım. 70. gündeyiz. Peki bizim sonraki hedefimiz neresi olmalı? Önce bu ulusal anketle yapmak istiyorum ama paramız da çok az. O zaman arkadaşlar şu şekilde yapalım. Şimdi bana bir önceki bölümde yorumlarda bir sürü şey geldi, öneri geldi. Özellikle işte İstanbul'da, Ankara'da falan oy çıkartmam gerektiğini söyledi birkaç kişi. Buralar Türkiye genelini çok önemsiyormuş. Çok etkiliyormuş. Ben de bunun farkındayım ancak oy çıkartmak istemiyorum buralarda. Çünkü ben buralarda oy çıkartsam bunlar muhtemelen CHP'den alınacak ki zaten ben buralarda görmüş olduğunuz gibi aday da sergileyemiyorum. Yani ben buralarda herhangi bir şekilde oy çıkartamam. Ancak biz şimdi birazcık daha AKP'nin elinden almaya çalışacağım. Çünkü halihazırda Chp ile ittifakımız var ve AK Parti ile ittifakımız yok. AK Parti de bayağı bir yer almış durumda. Ufak tefek yerleri alalım yavaş yavaş. Isparta'yı falan alabileceğimi düşünmüyorum. Bir Balıkesir, Bursa oraları deneyeceğim bu bölüm. Şöyle önce bir Balıkesir'de aday belirleyelim. Savaş Polat olur. Gidelim. Hep bu arada erkek aday belirliyorum. Bu yüzden Bursa'ya kadın aday belirleyeceğim. Sesi de kıstım. Bayağı bir kıstım. Şu an ses bana neredeyse hiç gelmiyor. İnşallah videoda da aynı şekilde olur. Çünkü bir önceki bölümün yorumlarına birisi demiş ki sesin demiş çok kısık geliyor. Duyamıyoruz da niye böyle oldu ya? Benim kontroller bozuldu. Bir şey oldu. Şuradan şöyle geç abi. Heh, olur. Çok güzel. Oo, tamam. Bu arada minik de bir şöyle önerim var sizlere. Şimdi ben bir yandan Brawl Stars videoları falan da zaten atacağım. O ayrı bir durum. Onu sürekli yani bu kanalın arkadaşlar tek konusu seçim oyunu değil. Ama eğer ki sizin oynamamı istediğiniz, deneyimlememi istediğiniz de abi artık çarpma şuna ne olur lütfen Allah rızası için çarpma. Sizin eğer ki deneyimlememi istediğiniz oyunlar varsa bana bunu yorumlardan iletebilirsiniz arkadaşlar. Bunu demek istiyorum. Bunun dışında bir de şunu söyleyeyim. Dediğim gibi farklı oyunlarda atacağım. Ancak bu oyunları ya beğenmeseniz bile en azından gelip bir yorum yazarak işte bir daha bunu atma diyerek veya direkt beğenme tuşuna basarak bunu belli ederseniz çok mutlu olurum. Çünkü bu sayede kanalda etkileşim almış olur. Şu anda 43 aboneye sahibiz. Güzel gidiyoruz. Büyümek önemli. Ben büyümek istiyorum. Daha fazla kişiye. Evet, şu an geldik. Daha fazla kişiye ulaşmak istiyorum. Eğer ki şuradan abone olursanız çok sevinirim bu videoyu görüyorsanız. O zaman devam edelim.
Mitinge gidelim. Şu mitingi hızlıca geçmek istiyorum. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Zaten rutine binmiş durumda artık buralar. Evet, %100 doldurduk. Devam et diyelim. Haritamıza da bir bakalım. Oyumuz da burada ne durumda ona da bir bakalım. %46 bunlar bana geçmeye şey arıyormuş zaten. Hani <laughs> bir şey olsa da biz keşke LTP'ye geçsek diye düşünüyormuş bunlar. O zaman biz hızlıca Bursa'ya gidelim. Burada da yapacağımız bir şey kalmadı. Bursa'da adayımızı belirleyelim. Bursa'nın adayı kadın olacak abi. Bıyık olmasın ama kadın da bıyık ne alaka? Saç biraz daha uzun saçlı olsun ya. Olmuyor mu? Ha, bunlar parayla olduğu için tamam, okey. Bu olur. Bu olur. Bu okey dedim. Vecibe Karataş, Yelda Karataş, Tansu Altun, Rümeysa Alp, Fadime Erkek, Filiz Sarı. Güzel. Güzel bir isim. Güzel bir isim. Bursa'ya gidelim. Filiz Sarı ile orayı da alalım. Bu tarz benim gibi telefon üzerinden oynanılan mobil oyunlar ile birlikte video çekmek isteyen takipçilerim belki vardır ya da takipçim olmasanız bile belki bu videoyu denk gelmişsinizdir ve diyorsunuzdur ki ben de bu şekilde video nasıl çekebilirim? Size birkaç minik öneride bulunayım. Bir, kesinlikle kulaklık kullanın. İkincisi, kesinlikle ama kesinlikle telefonunuz hangi markaysa zaten telefonunuzun genelde kendi kayıt uygulaması oluyor. O uygulamayı kullanın. Hem daha kaliteli kayıt yapar hem de kaydın olduğunu gizler. Yani gerçekten mesela ben şu an Samsung'un kendi kayıt uygulamasını kullanıyorum. Ben ekranda Samsung'un kayıt uygulamasını görüyorum ama siz görmüyorsunuz arkadaşlar. Samsung kendi kayıt uygulamasının görüntüsünü gizlediği için siz onu görmüyorsunuz. Bu yüzden bence hangi marka telefon kullanıyorsanız onun kayıt uygulamasını kullanmanızda fayda var. Anket dedik. %39. Bizim burada sanki bir şehir ittifakına ihtiyacımız var gibi duruyor. Burada AK Parti ile ittifak yapalım ya. Ha, ne diyorsunuz? Chp ve AK Parti'nin çok oyu var. Burada AK Parti ile ittifak yapalım. Türkiye genelinde oyumuz %10'dan fazla olmuş bu arada. Evet, şu anda 63. güne kadar geldik. Bayağı bir gün geçtik. Şöyle bir ulusal anket yapalım önce. Oyumuz biraz düşmüş, gerilemiş. Kaybettiğimiz il var mı? Var. Televizyona mı çıksak? Televizyona çıkalım bir. Bir televizyona çıkalım. Evet, devam edelim şöyle. Şehir anketini yapalım. Tamam, yeniden öne geçtik. Adıyaman yine bizim oldu. Ya illa bir şey sürekli konuşmam gerekiyor değil mi sizin için? Bir televizyona da burada çıkalım. Buraları acilen kurtarmamız lazım.
Evet, tertemiz. Şimdi bakalım, burayı da aldık. Çok güzel. Kilis de yeniden bize geçti. Yalnız şuradaki il merkezi var ya. Burayı bir tık yükseltelim de burada biraz iş yapsın. Bursa CHP'nin eline geçmiş. Ben Bursa'yı AKP'den alıyorum. AKP'den CHP'ye gidiyor. Ben nasıl bir iş, ben anlamadım ki. Bir miting yapalım o zaman burada da. Normalde miting yapmayı sevmiyorum ama yapacak bir şey yok. Kendi hatamdan yine %3, evet %6.66 gitti çöpe. Devam edelim. Yapacak bir şey yok. Harita diyelim. Aldık mı Bursa'yı bakalım. Almışız. Türkiye genelinde şu anda bizim olan yerler hala bizim adaylar diyelim. Evet, bu da desteklediğimiz yerler. Peki biz buradan başka ne alabiliriz? Ne bizim için mantıklıdır? Oy durumu. Tamam. Aydın. Sıradaki hedefimiz Aydın olabilir. Hatta bunun için şehir ittifakı yapalım. Bir dakika. Çok mantıklı. Çok mantıklı, evet. Kocaeli'yi biz alırız. Alırız. Kocaeli'yi zaten alırız. Zafer Partisi. Oo, şehir ittifakı yapalım net bir şekilde. Zafer Partisi tamam. Zafer Partisi hatta biz destekleyelim. Kocaeli'yi Zafer Partisi'ne veriyorum. Aydın'da bizi destekleyin. Tertemiz teklif hocam. Gel. Kocaeli'de ben sizi destekliyorum, tamam mı? Şimdi Aydın için bir tane daha şehir ittifakı. Bir de Chp ile onayla buraları veriyorum. Benim için buralar önemsiz. Ama Aydın'ı biz alırız. Ege'de biraz yerimiz olsun. Tamam. Bir gün bir geçelim. Şimdi bir ulusal anket yapalım. %10.46 oyumuz var. Bu güzel. Aydın yavaştan bize doğru evrilecek. İnanıyorum. Şu an çok fazla oyumuz yok ama olacak. Kocaeli'de Zafer Partisi'ne oyu düşmüş. Zafer Partisi ben destekliyorum. Vallahi ister alır ister alamaz. O ona kalmış. Balıkesir CHP'ye gitmiş. Chp niye sürekli benim yerlerimi alıyorsun? Çıldırmak üzereyim sana ha. Kilis, Gaziantep, Adıyaman, Kars. Buralar gitmiş. Buralar hala bizde. Balıkesir'de bir şey yapalım. Televizyona çıkalım Balıkesir'de. Sonra da Aydın'a yola çıkıp ilk mitingi yapıp bölümü orada kapatalım. Bayıl lan. Hadi bakalım. Devam et. Çok güzel. İl anketi muazzam. Geri bize geldi. Chp çok ayıp ediyor bu arada buraları benden almaya çalışarak. O zaman adayımızı belirleyelim. Oy verilecek adam buldum. Rafet Uludağ. Geç.
Kadın aday sunmak istedim ama olmadı yani, yapacak bir şey yok. Evet, an itibariyle 60. güne de geldik. Bir tane de ulusal anket yaptım. Aydın bize geçmiş. Mitingi falan yaptık. Onları hallettik. Videoda dursun istemedim. Balıkesir hala bizde. Bursa hala bizde. Kocaeli hala AK Parti'de. Zafer Partisi yükselemiyor bir türlü. Bakayım başka. Kars hala bizde. Kars'a sonraki bölüm birazcık değer verelim. Kilis gitmiş. Kilis'i geri alacağız. Burayı unutmayın. Şu Kilis ve Adıyaman'ı videonun başına yazasım var ya. Gerçekten ne kadar uğraştırdılar. Neyse. O zaman bu bölümlük bu kadardı. Devamının gelmesini istiyorsanız like atabilirsiniz. Abone olursanız kanala destek vermiş olursunuz. O zaman hoşça kalın.